Onlara saygıda kusur etmeyiniz. Buradaki ikram maddi de olabilir ama daha çok da manevidir. Yani saygı duymak, hürmet etmek, bunun karşısında edepli olmak, yani meclisteki adaba uygun davranmak. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok meşhur olan şu hadisi şerifini de beyan buyurdular. İbn-i Hibban'ın sahihinde rivayet ettiği ve bütün siyer kitaplarında çok meşhur olan bir olayın bir parçası. Kumu ila seyyidikum, seyyidinize, yani ileri geleninize, önderinize, büyüğünüze tazim için ayağa kalkınız. Ayağa kalkmak Müslümanlıkta var mıdır? Evet vardır. İşte delili budur. Yoktur diyen kardeşlerimiz, alimlerimiz, büyüklerimiz de var. Tabi kitaplardan okuyoruz. Biz onların da delili şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi için ayağa kalkılmasını istememiştir. Tabi Müslümanlar diğer insanlar gibi gerek ticaret gerekse başka maksatlarla dünyayı dolaşıyorlar, geziyorlar. Oradaki devletlerin merasimlerini, büyüklerin meclise geldiği zaman o insanların gösterdiği saygıyı, onların örf ve adetlerini görüyorlar. Aynısını Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da yapmak istiyorlardı. Bunlar da görenler geldiği zaman ayağa kalkarlardı. Veya büyüklerine secde eden bir kavim görmüşler, ben secde etmek istiyorum, böyle böyle gördüm demiş Peygamberimize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara izin vermedi. Çünkü Hristiyanların Hazreti İsa Allah'ın kulu ve peygamberi iken tazimde, sevgide nasıl aşırı giderek gide gide ona Allah'ın oğlu dediler. Böyle bir tehlike elbette ki Müslümanlık içinde söz konusu olabilirdi ve bunu yıkmak için, def etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla kendisini ayağa kaldırmamıştır. Kendisini övenlere dikkatli olun demiştir. Bir peygamberin zaafından Kur'an-ı Kerim bahsediyor. Mesela Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmine tebliğ yapıp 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 da onların dinlememesi karşısında öf deyip izinsiz memleketi terk etmesi karşısında Cenab-ı Allah'ın da ona bir nevi cezalandırması, gemiden denize attırması, denizde bir balığın yutması, kusurunun farkına varınca o mübarek Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin diye yalvarıp tövbe etmesini anlatıyor. Bunu Kur'an anlatıyor tabi. La ilahe illa ent. O balığın karnında, balık denizin içinde, o mübarek de balığın içinde, o pisliğin içerisinde balığın yuttuklarıyla beraber, pis sularıyla, karanlık içinde karanlık. Kurtuluşu mümkünü yok. Orada Allah'a yalvarıyor. La ilahe illa ent. Senden başka ilah yok. Güç kuvvet sahibi yok.
Sübhanek, seni her türlü noksanlıklardan, eksikliklerden, kusurlardan tenzih ederim. Kusuru ben işledim. Görevimi izinsiz terk ettim. İnni kuntu minez zalimin. Dolayısıyla ben zalimlerden oldum. Suçluyum. Beni bağışla Allah'ım demek istiyor. Beni affeyle. O balığı onun karnından kim kurtarır? Allah kurtarır. Allah Celle Celaluhu kurtardı. Balık taşıdı kendisini, sonra sahile yakın bir yerde fırlattı. Hasta, perişan, bitkin, yorgun sahile çıktı. Yeniden vazife başına geldi. Yeniden vazife başına geldiğinde gördü ki kavmi Müslüman olmuş. <laughs> Nasıl olmuş bu? Kur'an-ı Kerim'in içerisinde anlatılan bir akıllı kavim bunun kavmi. Azap geldiği zaman kendi Hazreti Yunus da terk etmiş gitmiş ya bunları. Karşıdan kara bulutları görünce eyvah, bu bize Hazreti Yunus büyüğümüzün anlattığı olay geliyor arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Bari tövbe istiğfar edelim demiş. Yerlere kapanmışlar, secde etmişler. Böylece tevbe, istiğfar yaptığına pişman olarak Allah'a dönme, Cenab-ı Allah'ın merhametine vesile olacak. Allah-u Teala da azabı durduruyor. Yoksa azap hareket ettiği zaman o kavimden başkasında durmamış. Bilememişler dönmesini. Böyle de akıllı bir kavim. Ve böylece Müslüman olmuşlar. Hazreti Yunus Efendimiz onlara döndüğü zaman karşılarında yüz binlerce Müslümanla beraber hoş bir hayat yaşayıp vefat ettiler. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu anlatmaya çalışıyorum. Zaman zaman beni Yunus bin Metta'ya üstün tutmayın derdi. Yani peygamberler içerisinde bir nevi böyle vazifeyi terk ile anlatılan müşkül duruma düşmüş bir peygambere bile beni üstün tutmayın diyor. Halbuki üstündü. Ama tevazusuna bakın. Kendisini ayağa kaldırmaması hem tevazusundan hem de ileride meydana gelebilecek bir kısım sapmalardan ashab-ı kiramı korumak içindi. Taif dönüşünde bu hatırayı da zikredelim. Hazreti Yunus'u adını verince Taif dönüşünde biliyorsunuz taşlamışlardı kendisini. Serseriler yol boyunca çoluğu çocuğu deliyi, delikanlı insanları ki işte delilik dizmişler ve Peygamber Efendimiz'i taşlayarak şehirden kovmuşlardı. Dermanı kesiliyordu, yer yer oturmak istiyordu, geliyor sırtına vuruyorlardı kalk diyerek mecburen kalkıyordu. Taşlar buna gelmesin diye etrafında kepenek gibi dönüyordu. Zeyd radıyallahu anh, o daha çok yaralıydı. Şehirden çıktılar.
Mekkelilerin sayfiye yerleri vardı, yazlık. Oralar yazlık yerlerdir daha çok. Onlardan uzaktan akrabaları olan birisinin bağına girdiler. Bir gölgelik altına oturmak için, dinlenmek için. Uzaktan baktılar. O ne yanlarına gitti ne hatı sordular. Sadece orada bir köleler vardı. Şuna bir tabak üzüm götür de yesin dediler. Çünkü yemeyeceğini biliyorlardı izinsiz. O köle götürdü onlara bir tabak üzüm. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Allah'a yalvarıyordu. Tabi orada çok içli bir duası var. Yeter ki sen beni terk etme, ben bunları aldırmam diyordu. Hani melekler gelmişti dağlarla ilgili, melekler yanında Cebrail. Dağlarla ilgili melektir. Dilersen Taif'in dağını Taif'in üstüne, Mekke'nin dağlarını da Mekke'nin üstüne Allah kapaklandıracak ve bunların hepsini ezecek. Emrindedir diyordu. Ama Resul sallallahu aleyhi ve sellem belki Müslüman olurlar. Ya ne yaptıklarını bilmiyor cahiller. Belki Müslüman olurlar. Belki bunların çocukları Müslüman olur. Belki Cenab-ı Allah ileride affeder, cennete koyar. Ben merhamet peygamberiyim diyor. Sen beni terk etme ya Rabbi. Bunların hiçbirisini aldırmam diyor. Yeter ki sen beni terk etme. Böyle Cenab-ı Allah'a yalvarırken üzüm geldi. Tabakla önüne kondu. O da teşekkür etti ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek elimi uzatınca köle dedi ki bu civar halkı hiç böyle söylemez. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yemeye başlıyor. Sen nasıl oldu da bunu söyledin deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu civarın insanları bunu söylemez deyince bunun uzaktan olduğunu anladı. Sen nerelisin dedi. Ninovalıyım dedi. Salih kardeşim Yunus bin Metta'nın memleketinden. Adam zıpladı. Sen Yunus bin Metta'yı nereden biliyorsun dedi. Yunus bin Metta bir peygamber, o taraflarda bilinmez. O da benim bir kardeşimdi. O da kavminden benim gibi eziyet görmüştü deyince köle Efendimizin ellerini ayaklarına kapandı. O kanlı eller ayakları öpmeye başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sakinleştirdi ve ona şehadet kelimesini öğretti. Şu kısmeti görüyor musunuz? Akrabalar orada faydalanmıyor. Uzaktan gelen adam istifade ediyor. Bu mübarek köle bu akrabaları Bedir'e giderken önlerine geçti. Ta Bedir'e kadar yalvardı. Kendisi Müslüman, bunların da kölesi. Gitmeyin, bir peygamberle savaşılmaz. Allah sizi kahreder. Siz benim efendimsiniz, ekmeğinizi yiyorum. Gitmeyin diye oraya kadar yalvardı.
Dinlemediler ve orada geberdiler elhamdülillah. Geberdikten sonra diyoruz elhamdülillah. Allah'ın kaderi böyle tecelli etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni kimseye üstün tutmayın o peygamberlere derdi. Ve tevazusundan böyle. Bunun faydası da var. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği an Asım Köksal, Allah rahmet eylesin, sevabını bol bol ihsan eylesin. Bize geriye böyle güzel bir siret bıraktı gitti. Onun kitabından okuyoruz. Ne olaylar oluyor orada. Hazreti Ömer gibi aklı başında temkinli bir insan Muhammed öldü diyenin boynunu vururum. Bazı sesler geliyor. O ölmez diyerek orada. Ve orada çok enteresan konuşmalar oluyor. Şimdi biz burada anlatmayalım. Açık kapı var. Yani insanoğlunda sevdiklerini, aşırı sevdiklerini büyütme hususunda ve bunda da taşkınlık yapma, aşırıya gitme hususunda bir meyil var. Bu çağda bile var. Hala bazı insanlara o ölmez diyorlar. Ebu Bekir Efendimiz geldi. Gördü Peygamberimizin halini. Ölümünde de güzelsin, diriminde olduğun gibi dedi. Ve çıktı dışarı. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Kim Allah'a tapıyorsa o hayyü la yamuttur, o ölmez dedi. Ve bir ayeti kerime okudu. Muhammed öldü diyenin boynunu vururum, o münafık diyen Hazreti Ömer diyor ki ben sanki diyor devamlı Kur'an okuyan adam, bunu Kur'an-ı Kerim'de hep okuyan adam bu ayeti ilk defa duyuyormuşum gibi oldum diyor. Evet, bu ayet var. Sen de öleceksin, onlar da ölecek diyor Allah Celle Celaluhu. Sen öldüğün zaman Müslümanlar ayaklarının üstüne gerisin geriye küfre mi dönecekler? O zaman kesinlikle anlıyor ve daha bir feryat edip ağlıyorlar tabi. Dikkat edin nasıl böyle bir şey var. Şimdi bir insana ayağa kalkılırsa eğer o insan o ayağa kalkmayı hazmedemeyecek bir çaptaysa, kalbi darsa, maneviyatta olgunlaşmamışsa bu ayağa kalkmaktan kendine bir gurur gelir, bir kibir gelir, bir enaniyet gelir, bir büyüklenme gelir, bir hava gelir. Ve yarın birisi kalkmazsa kendisine ona kin ve nefret duyar, düşmanlık doğar. Onun için ahlakçılarımız diyorlar ki kendisi meclise geldiği zaman ayağa kalkılmasını isteyenlere inadına kalkmayın. Bu merasime hiç önem vermeyen insanlara, büyüklerinize ayağa kalkın.
Biz zaman zaman öğretmenlik yapardık. Tabii geçmişte talebeler sınıfa girdiğimiz zaman ön sıradakiler ayağa kalkar, arkadakiler ayağa kalkmazlardı. Biz görmemezlikten gelirdik. Sonra da bazen yavrular biz geldiğimiz zaman ayağa kalkmanızı istiyoruz. Hatta bunu söylemeden evvel sınıfa girer, işte ayağa kalkanlar hemen şöyle kalkarlar ön sıradakiler. Bir iki sıra arkadakiler bellerini doğrulturlar. Yarım yarım kalkar oturuverirler. <laughs> Arkadakiler hiç kalkmaz. Biz de bu nasihati yapacağımız zaman oturmaz, inadına bekleriz şimdi. Yarım kalkanlar yeniden kalkarlar. O hiç arkada kalkmayanlar da tabi mecburen utana sıkına kalkarlar. Ha, buyurun çocuklar dedik. Her zaman <laughs> yapmayız bunu da. Neden böyle yaptık? Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine ayağa kaldırılmasını istemiyor. Biz niye istedik şimdi? Bunun sebebi öğretmenliktir. Öğretmen öğretmek durumundadır. Eğer bu terbiyeyi, bu edebi, bunun gerekliliğini size öğretmezse vazifesinde kusur işlemişlerdir. Ben şimdi sizi bir kere ayağa kaldırdım ve diyorum ki öğretmeniniz gelince ayağa kalkmak sizin bir vazifenizdir. Biz de bunu bir öğretmen olarak istedik. Şimdi size bunu öğrettik. Ha bundan sonra gene arkadakiler ister kalkın ister kalkmayın, umurumda değil. <laughs> Çarşı pazarda görürseniz gene kalkmayın, umurumuzda değil. Ama burası sınıftır, eğitim yuvasıdır. Buranın kendine göre bir örfü, adeti, geleneği vardır. Bu edebi korumamız lazım dedik. Fakat insanoğlu budur işte. Yani bir insan bir yere vardığı zaman kendisine ayağa kalkılmadığını gördüğünde üzülüyorsa başkası bunu bilmez, kendisi bilir. Hamlık var demektir içinde. Ve bunu kimseden istememesi lazım. Bazıları el öperler. El öpme hususunda da ölçü budur. İnsanlar benim elimi öpsün diyorsa birisi, onun elini öpmemeniz lazım. Öpülen el fırın köyü fırıncı küle gibidir. Muhammed Esad Erbili, şu kitabını okuduğumuz mübarek zat. Neden? Kürek öpülen eli hissetmez. Yani insanlar benim elimi öpüyor diye buradan kendine bir gurur, bir kibir gelmez. Eğer gelirse işte yanar bu el. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizi yüzünüzü övene yerden toprak alıp saçın diyor, değil mi? Susturun. İmkan vermeyin. Neden? Bir başka hadis-i şerifte kör bıçakla boynunu kesmek demektir. Adamı sen gurura, kibire, ucbe düşürüyorsun. Bunlar en büyük günahlardır ya.
Kabul etmeyin. Övgüyü kabul etmeyin yüzünüze. Ve kimseyi yüzünü övmeyin. Müslüman kardeşlerinizi gıyabında övebilirsiniz. Ama yüzünü övmek tehlikeli bir şeydir. Onu kesiyorsunuz siz. Bazıları da dikkat edin, ölçüsüz över. Bu dalga geçmektir. Seni sende olmayan sıfatlarla birisi övüyorsa bu ince ayarla kibar kibar dalga geçiyor demektir. Bunu da görmek lazım. O terbiyesizliğe de izin vermemek lazım. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu öğretmek istiyor. Ama aynı zamanda ümmetine de diyor ki "Gumu ila seyyidikum." Kendisi nerede? Kendisinin dışındaki insanlar nerede? Bak onlar için ayağa kalkın büyüklerinize diyor. Demek ki büyükler için ayağa kalkılırmış. Buradaki seyyidi de tanıyoruz. Gumu ila seyyidikum, seyyidinize, büyüklerinize tazim için, edep için, hürmet için ayağa kalkınız dedi de Sa'd bin Muaz'dır. Hendek Savaşı, Arabistan'ın her bir yerinden Medine'ye hücum etmişler. Bu alçak Yahudiler Medine'de olmadı fitneden sonra kovulmuşlar. İki kabile, bir kabile kalmış orada Beni Kureyza. Onlar da temkinli hareket ediyorlar. Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde bir anlaşma yapmıştı onlarla. Medine'ye dışarıdan bir düşman gelirse ortaklaşa savunacağız Medine'yi. Dışarıdan gelen düşmanlarla asla işbirliği yapmayacağız. Birlik ve beraberlik içinde bu şehri savunacağız. Ama onun ötesinde herkes dininde serbest, inancında serbest, hayatında serbest, mahkemesinde serbest. Böyle özgür bir devlet ve toplum kurmuştu. 20. asır o toplumun seviyesinde hala değil. Şu demokrasi asrı o toplumun o seviyesini bulamadı. Ne öğrendilerse ondan öğreniyorlar ama hala öğrenecekleri çok şey var. Sa'd bin Muaz bu savaşa katılmıştı. Yahudiler sermaye verdiler. Hayber Yahudileri özellikle buradan gidenlerle beraber Arabistan'a paralı askerlerle Medine'ye hücum ettirdiler. Mekkeli Kureyşler zaten düşman, onların önderliğinde. Bu arada Peygamberimizle beraber yaşayan Medine'deki Beni Kurayza beraber savunacakken bir hile ile onları da saflarına çektiler. Onlar da düşman tarafına geçti. Halbuki o taraf açıktı. Düşman geleceği yerlere hendek verilmişti ama o taraf açık kalmıştı. Müslümanlar iki düşman arasında kaldılar. Çok acı, çok tehlikeli, çok felaket günler yaşadılar o sırada.
İşte bu savaş esnasında Sa'd bin Muaz kolundan, atar damarından yaralanmıştı bir okla. Tabi kan çok akmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşın sonunda bile savaş alanından Medine'ye geldiklerinde mescidin içerisinde bir çadırla onun tedavisini kontrol altında alıyordu. Müslümanlar burada mevzusu geçmişti. Yahudilere, o vatan haini Yahudilere haddini bildirmek için Kureyze'ye gittiler. Olayı hatırlıyor musunuz? Peygamberimiz gelmişti evine, zırhlarını soyunmuştu. Dışarıdan bir küheylan sesi işitti. Çıktığı zaman Hazreti Cebrail atının üstünde silahlarını çıkarttın mı ya Resulallah? Evet diyordu ama biz melekler ordusu çıkartmadık. Niye? O Kureyze'ye, o hain Yahudilere haddilerini bildirmek için. Seferimiz orayadır, biz gidiyoruz dedi, defedi gitti. Peygamberimiz de ilan etmişti. İkindi namazı Beni Kureyze'de kılacak. İkindi namazında Beni Kureyze'ye yetişmek mümkün değildi. Bir kısmı maksat acele edin demek diye yolda kıldı. Bir kısmı Kureyze'ye varmadan kılmayız dediler. Geçse bile kılmadı, orada kaza ettiler. Bunu konuşmuştuk namaz bahsinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhasara ettiler ve adamların yüreğine bir korku düştü. Savaşmayı ortasında bıraktılar ve dediler ki biz Sa'd bin Muaz'a güveniriz. Onun hakemliğine razıyız. Bizim cezamız neyse o versin. Bu işe razıyız dediler. Tabi o mübarek Sa'd çok kan zayiatından yatıyor mescitte. Ve şöyle bir dua ediyor. Ey Allah! Bundan sonra sağ kalacak da bir savaşa girecek ve orada şehit olacaksam beni yaşat. Senin uğrunda şehit olmak istiyorum. Yok. Bir savaşta şehit olmayacaksam buna da razıyım. Beni bu yarada şehit et diyor. Bitkin bir vaziyette bir eşeğe bindirmişler. Onu savaş alanına getirdiler mahkeme için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o mübarek sahabenin uzaktan geldiğini görünce yaklaştığında işte bu sözü söyledi. Kumu ila seyyidikum. Efendinize, büyüğünüze ayağa kalkın. Onun için büyüklere ayağa kalkılır. Peygamberimiz daha büyük iken yanında onu istikbal ettiler. Şu kadarcını söyleyelim, o da Yahudiler geldiler. Senin hakemliğine biz de razıyız. Peygamberimiz biz de razıyız. O hakim oldu orada ve onların ellerinde kutsal kitap Tevrat vardı. Tevrat'a göre hüküm verdi. Sizin kendi dininizdir. Eli silah tutan vatan hainliğinden dolayı öldürülecektir erkekleri. Eli silah tutmayan kadın, çocuk ve ihtiyarlar köle olarak kalacaklardır. Adamlar boyunlarını büktü Yahudiler. Ne diyelim dediler. Bu zaten bizim dinimiz, bizim kanunumuz. Biz de bunu yaptık. Gıkımız çıkmaz. Kabul ediyoruz dediler. Eli silah tutanlar öldürüldü.
İhtiyarlar, kadınlar, yaşlılar onlar da esir edildiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da adaletle hüküm veren bir hakimdir diyerek onu tebrik etti. Onlar da kabul ettiler tabi verdiği hükmü. Gumu ila seyyidikum, efendinize ayağa kalkın. Min iclalillahi ikramu şeybetil müslim. Min iclalillahi teala. Allah Celle Celaluhu'yu iclal etmek, yani tazim etmek, hürmet etmek, büyüklemek demektir. Ne? İkramu şeybetil müslim, müslim şeybe, şey ihtiyar demektir. Müslüman bir ihtiyara ikram etmek. Demek ki Müslüman, kamil, ahlaklı, olgun bir insana ikram eden, hürmet eden, tazim eden aynen Allah'a hürmet etmiş, tazim etmiş gibidir. Dolayısıyla Müslümanlar büyüklerini sayacak ve seveceklerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men lem yuvakkir kebirana ve lem yerham sagirana feleyse minna diyor. Büyüklerimize tazim etmeyen, hürmet edip saygı duymayan, küçüklerimize şefkat ve merhamet göstermeyen bizden değildir diyor. Bir insanın bizden olması, ümmet-i Muhammed'den olması için büyüğünü sayacak, küçüğünü de sevecektir. Bu temel bir ölçüdür Müslümanlar için. Onun için yaşlı bir insan gördüğümüz zaman önce bir selam veririz, hürmet ederiz, yer gösteririz ayağa kalkarak, otobüste ise yerimizi veririz. Bir şekilde onlara büyüklerinden ötürü ikram ederiz. Yolda yürüyorsak, eskiden bunlar yapılırdı. Müsaade eder misin? Ben öne geçeyim gideyim diye. İzin vermezse önünden bile yürünmez. Demek ki bunlara yapılacak bu tür tazim ve hürmet min iclalillah, doğrudan Cenab-ı Allah'a yapılan anlamına gelmektedir. O yüzden bırakın başkasının, özellikle kendi evimizdeki ihtiyarlar, önümüzdeki ders anne babaya iyilik hakkında gelecek inşallah. Dedelerimiz, ebelerimiz, ninelerimiz, bunlara karşı çok ikramlı olmamız lazım. Bunlar bir evin süsü biberidir. Annenin kendine göre işi vardır, babanın kendine göre işi vardır. Ama evde işte çekirdek aile diye Avrupa'yı tarzı yaşama biçimi bizi bunlardan mahrum etti. Allah ıslah eylesin, mühendislerimiz de tabi böyle batı tipi eğitimden geçtikleri için batı tipi ev yapmaktan başka ev yapmasını bilmiyorlar. İşte balkonlu balkonlu apartman yapmasını biliyorlar. Dedelerimiz, ebelerimiz nasıl bir mimari yaparmış maalesef bilmiyorlar.
Ne hukukçularımız dedelerin hukukunu biliyor, ne mimarlarımız dünkü mimarı biliyorlar, ezbere kopya çekip duruyorlar. Kafirlerin dergilerinden, mecmualarından plan ve programları kopya çekip duruyorlar. Şöyle bir Müslümanın evinde nenesi, dedesiyle beraber hayat topyekün batı tarzı olunca Türkiye'de şeriat kaldırılmış, din iman kaldırılmış, eğitimden gitmiş. Tabi mimar da öyle yetişiyor, hayat öyle, insanlara da çekirdek aile, çekirdek aile. Yani karı koca olsun, çocuk bile olmasın. Olursa bir tane olsun, iki tane olsun, evlerde böyle, her şey buna göre. Sen gittin iş yerine, bugün gene haberlerde vardı. Hanım gitti iş yerine, kim bakacak bu çocuğa? Eskiden komünist memleketleri derlerdi kreş için. Kreşe götüreceksin. Birisine teslim edeceksin. Ya da bir kadın bulacaksın, maaşının birisini ona vereceksin. Ya da anne baba hiç olmazsa olsa, bak şimdi bir evde yaşlı bir insan olur. Yaşlı iş yapmaz, evde olur. Dede olsa takkesini giymiş, entaresini giymiş, sakalını bırakmış, Kur'an-ı Kerim okuyor. Çocuk Kur'an okuyan bir insan görür. Bitirir, konuşacak insan lazım dedeye. Çarşı pazarda değil, evin içinde olsanız çağırır oğlunu. Sen olsan eline Adem'in kıssasını, Yusuf'un kıssasını, Bayezid-i Bestami değil mi? Şah-ı Nakşibendi'yi, menkıbeleri anlatır da anlatır ona. Bu anlattıklarıyla çocuklar büyükleri bilir, selefi salihini bilir, hikayelerden öğüt kapar, güzel ahlakı böyle öğrenir, merasimi, ev içerisindeki uyulacak adabı onlardan öğrenir. Dedesinden öğrenir, nenesinden öğrenir. Çünkü bunlar akşama kadar boş, yatar uyur, çocukları sever konuşur. Baba çocuğu sevemez. Böylece çocuğun sevilme ihtiyacı da psikolojikmen gerçekleşir. Çocuk sevilmek ister. Babasının kucağına otursa of oğlum ya yorgunum der baba. Ama dede akşama kadar onu sever durur. Bakın ne cihetlerden faydası var. Ama batı tipi hayat tarzı bütün bunlardan mahrum ediyor. Ana baba eve gelirse ya damadın ya gelinin suratı eşkiliyor. Hanım kaynanam geldi, kayınbabam geldi. Bereket gidiyor. Eğitim gidiyor. Görgü gidiyor. Yani <clears throat> Müslümanlık, Müslümanca bir cemiyette, toplumda, bir İslam devletinde güzel yaşanır. Yoksa sorun çıkar. Ya da sorunlu bir İslam yaşantısı olur. O bakımdan büyüklerimizin de kadri kıymetini bilmemiz lazım. Bunlar genellikle yokluğundan sonra biliniyor. Allah Celle Celaluhu nimetin kadrini varken bildirsin. Evet, Cenab-ı Allah'a ikramdır. Müslüman ihtiyarlara, yaşlı insanlara ikram etmek, hürmet etmek. Allah Celle Celaluhu bizi bundan muvaffak kılsın inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.